Angie Town. The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but the warm is her heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith. You're gonna learn to fight with an angel and a high-speed flight. She's gonna read your mind, protect you from the devil's fight. Even if you feel safe, don't you know that there's a danger hiding? You can just make it through with love and an angel's light.
Masallarının sonu her zaman mutlu biter. Kahramanlarımızın üzerindeki tüm şüpheler ve suçlamalar kalkar ve kaybettikleri her şeyi geri kazanırlar. Sonunda sevdikleriyle kaderlerini kutlarlar.
Sessizlik, mahkeme kararını veriyor. Profesör Temple ve ben eğitiminize devam etmeniz kararını aldık. Sizi ilk dünyalarınıza geri yolluyoruz. İnanıyoruz ki Andrew'i korumalı ve...
Kafasını karıştırmalısın.
Şimdi her şeyi bir kenara bırakın ama öncelikle şunu dinlemeniz çok önemli. Ref ve Sülfür'ü günah işlemeleri için yönlendiren lanetli artık özgür.
Yani düşmanımız mı?
Evet, sizin ölümcül düşmanınız. Adı Reyna. Şimdi size onun korkunç hikayesini anlatacağız.
Patlamış mısır alabilir miyim?
Üzgünüm Gaz, sinemada değilsin. Lütfen.
Aynı şey.
Neden bildiğiniz halde Reyna'nın hikayesini daha önce anlatmadınız bize?
Çünkü çok sayıda garip olayla iç içe olduğunu bilmiyorduk doğrusu.
Ve Reyna hakkındaki hikayenin gerçekten doğru olup olmadığını bilmediğimiz için tek yapabileceğimiz duyduğumuz efsaneyi size anlatmak. Hikaye Paris'te başlıyor, on dokuzuncu yüzyılın sonunda.
Paris son günlerde çok hareketli. Şu gösteriyi gördün mü?
Evet, heyecan verici.
Simyacı neden gün ortasında ve şehrin en kalabalık yerinde buluşmak istedi ki benimle?
Sebebi basit.
Ha?
Burada gün ışığında buluşmak fark edilmemek açısından daha iyi. Ve biz de fark edilmek istemiyoruz. İstiyor muyuz?
Hayır, hayır.
Ve sana geldim genç adam. Çünkü bizim hizmetlerimize fazlasıyla ihtiyacın olduğunu düşünüyorum.
Bu doğru Bay Maliki.
İsim yok. Bana sadece profesör de lütfen.
Nasıl isterseniz profesör. Benim bir sorunum var. Ve bir iksir alabilir miyim diye merak ediyordum.
<laughs> Eminim bu kalple ilgili bir sorundur.
Aklımı okudunuz. Benim farkımda bile olmayan genç ve güzel bir kadına umutsuzca aşığım.
Ve benim iksirlerimin onun sana aşık olmasını sağlamasını bekliyorsun.
Evet ama benimle çok mutlu olacağına eminim.
Ne kadar küstahça.
Bana yardım edecek misiniz? Evet ya da hayır. Size çok fazla ödeyebilirim.
Merak etmeyin, benim aşk iksirlerimin etkisi kanıtlanmıştır. Memnun kalacağınızı garanti ediyorum.
Çok teşekkür ederim profesör.
Şimdi gidin. Huzur içinde kulenin tadını çıkarmak istiyorum.
Yine yaptın. Yeniden bir aşk iksiri yapmayı kabul ettin.
Kendini suçlama Reyna. Bizim Maliki'nin tohumu kötü sadece.
Bu doğru değil Zeb. Maliki harika bir bilim adamıydı. En iyilerinden. Tüm dünya için çalıştı. Ama şimdi insanlara iradeleri dışında bir şeyler yapmaya zorlayan iksirler yapıyor.
Maliki'nin içinde hep zamanla ortaya çıkacak bir potansiyel yatıyordu. Şimdi gerçek bir simyacı haline geldi. Bir sonraki yenilginizde görüşmek üzere Matmazel.
Hmm. Hmm. Zavallı Maliki kazadan sonra gittikçe daha da kötüye gitti ve ben ona yardım edemedim. Eğer Zeb onu yanlış yola çekmeye devam ederse onu sonsuza kadar kaybedeceğim. Bunun olmasına izin veremem. Bir şeyler düşünmeliyim. Karısını kaybettiğinden beri asla eski haline dönemedi. Kalbi acı ve kızgınlık dolu. Ama iyi olabilir. Sadece onu sevecek birine ihtiyacı var. Ona ne kadar değer verdiğimi bilseydi. Hayır, böyle bir şey düşünemem. Meleklerin dünyalara aşık olması yasak.
Sadece biraz soğuması lazım ve sonra iksir hazır olacak. Sonra bunu Ren'e vereceğim. Onun için ne yaptığımı gördüğünde yüzünün alacağı hali merak ediyorum.
Ama bana aşık olursa bu iksirleri yapmamaya ikna edebilirim. Bundan bir zarar çıkmaz.
Soğumasını beklerken bir şeyler yiyeceğim sanırım.
İksirini kullanabilirim. Sadece bir damla yeterli olur. Sadece bir damla ve beni sonsuza kadar sevebilirsin. Bunu yapmalıyım. Maliki'nin iyiliği için. Pislik böceği. Sessiz ol. Ben çoktan karar verdim. Sana söylediğim şeyi yapacaksın. Şimdi dönüşümü başlat. Aa! Aa!
Gözetim ve koruma adına. Bu en doğrusu, bunu biliyorum. Sadece bir damla, sadece bir damla yeter.
Ah, iksir yapmak her zaman iştahımı açar. Kim akşam yemeğimde beni rahatsız ediyor? Geliyorum, geliyorum. Bu kadar önemli olan nedir acaba?
Bunu yapabilirim.
Hmm, oyun oynayan serserilermiş sadece. Huzur içinde yemeğimi yiyebilirim şimdi. Hmm.
Hmm. İşte başlıyor.
Ne? Bana neler oluyor? Ah!
Maliki.
Reyna, sen ne yaptın?
Senin ne işin var burada?
Altıncı hissim bir şeyler olduğu konusunda beni uyardı.
Bu seni ilgilendirmez. Git buradan.
Sen dünyalı görünümündesin Reyna ve Maliki ölü gibi gözüküyor. Bu beni ilgilendirmez mi?
O ölmedi.
Ah! Neler oluyor burada?
Sakin ol canım, her şey yolunda.
Ah! Ah! Sen kimsin? Ve evimde ne yapıyorsun?
Yani beni sevmiyor musun?
Nasıl sevebilirim seni? Seni tanımıyorum bile.
Ama iksirin...
Sen ona kendi iksirinden mi içirdin? Delirdin mi?
Çık dışarı!
Kiminle konuşuyorsun? Deli misin?
Maliki, iksirin işe yaramadığını mı söylüyorsun?
Bir dünyalının seni sevmesinin bu kadar kolay olduğunu mu düşündün gerçekten? Bu iksirler zaten birbirinden hoşlanan insanlarda işe yarar. Tamamen birbirine yabancı olanlarda değil.
Biz yabancı değiliz. Geri dönüşümü başlat hemen, hadi!
Ha? Ha?
Bir dünyanın önünde değişim geçirdin. Aklını tamamen kaçırmış olmalısın.
Maliki benim olacak. Bilim adamı ve benim sonsuza kadar birlikte olmamıza karar verdim. Beni hiçbir şey durduramaz.
Peki şimdi ne yapacaksın? Dur. Reyna, nereye gittin hakkında bir fikrin var mı?
Altın Kale'ye, Maliki'nin portresini almaya
Bu onun özgür iradesini elinden almak olur.
ve sonsuza kadar benim olması.
Sen onu kölen yapmaya mı çalışıyorsun? Bunu yaparsan günah işlemiş olursun.
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Hayır. Maliki benim de dünyalım. Onu kölen haline çevirmene izin veremem.
Beni durduramazsın.
Bunu göreceğiz. İp uçuşu.
Hadi.
Hayır.
Sana söyledim. Maliki'nin portresini çalmana izin veremem.
Ama beni durduramazsın. Elektrik uçuşu.
Ya, a, a. Ah.
Ah, neredeyse vardım.
Dur. Şunun farkına varmalısın ki Reyna, eğer o işi geçersen bir daha geri dönemezsin.
Endişelenmene gerek yok. Geri dönmek istemiyorum. Sana beni sevmeni emrediyorum. Ah!
O portrenin çalınmasıyla daha önce işlenmemiş bir günah işlenmiş oldu.
Profesör Reyna'ya ne oldu?
Günahın dalgası onu zindana hapsetti. Ayaklarından zincirle bağlandı ve yüzüne bir maske takıldı. Hiçbir enerjinin onu serbest kılması mümkün değildi. Ama bir şey dışında.
Sadece tek bir şey ve bu da yeni bir günahtı. Bu yüzden Reyna ikinizi öpüşmeniz için yönlendirdi. İşlenmesi için beklediği günah buydu.
Ve şimdi o özgür.
Evet, öyle.
Simyacıya ne oldu peki?
Efsaneye göre o günden sonra Reyna'nın kölesi oldu ve bütün emirlerini yerine getirmeye başladı. Geçmişini asla hatırlamayacak ve onu da asla sevemeyecek.
Yani sonuç olarak Reyna yine istediğini elde edemedi.
Kesinlikle edemedi. Hem zindana hapsedildi hem de meleklikten tümüyle reddedildi.
Şeytanlara katılmayı bile denedi. Ama işlediği günah şeytanlar için bile çok fazlaydı. Kimse onu istemiyordu. Kimse.
O ne melek ne de şeytan.